İsteyen gönlün mü senin? Maşallah ya. Maşallah Şahin'im benim ya. İsteyen gönlün senin. Senin gönlün istiyor. Senin nefsin de emmare dediğimiz zaman evet diyorsun ama. Maşallah. Ya kafa karışıklığı çok acayip bir şey değil mi? Sanıyorsun, zan yapıyorsun. Ama hakikat de sana diyor ki o gönül değil gülüm. O gönül değil. O Allah Azze Celle Celal'in yardımı göstermesi o. O gösterme senin değil ama. Bak sen seni zannettin sen. Neden peki bu? Nefsin emmare. Aldığını zanneden. Gördün mü Şahin? Öyle ya. Sen bak ne anlıyorsun, bizi nasıl anlıyorsun gördün mü? Çünkü sence anlamaya başladı. Sence anlama sen. Ben anlamıyorum bak. Yıllardır anlatıyorum, vallahi anlamıyorum. Billahi anlamıyorum. Ben yaşıyorum bak, dümdüz gidiyorum. Sultanım önde, ben geride. Anladın? Bak sen anlayanlardan oluyorsun. Olma, olur mu? Bak nefis acayiptir. Sen nefsini bilsen Rabbini bileceksin. E sen böyle bir kapasite yok ki zaten gülüm. Ha iddia ettiniz zaten anlatıyorlar. O iddianız yalnız iddiada kalıyor. Bak deliliniz yok. Allah gösterdiği zaman bu demek değildir. Şimdi Mehmet'e gösteriyor. Ha Mehmet de gördü değil mi? Anladı Mehmet, anladı. E Mehmet de oldu sizin gibi esfelin. Oldu sizin gibi emmare. Bak Mehmet ne diyor? Vallahi anlamadım diyor. Ben diyor sultan önde, ben geride. Hastasıyım sultanım. Benim için önemli olan bu. Sizin için önemli olan da anlamak. Ama ondan kurtulmazsanız e, nefsinizi siz bilmek, bilenlerden kalırsınız. Ama bak hep böyle yakalanırsınız sonra. Sonra şeytan kafanıza tık diye vurur. Nefsiniz size kızar. Sonra darlandırır. Sonra içinize kapatır. Ya ben daha gitmem, sormam diyerekten kopartır bağlarınızı gülüm. Bütün Kartal halkı da böyle olmadı mı? Hepsi ağzı açık baktı. Herkes beni anladı. Bir anlatan anlayamadı hakikati ama maalesef her anlattığımız anladı. Sonra dediler ki e bu doğru söylüyor o anda. Sonra ne dediler? Döndükleri zaman ya kendi işlerine ya başkası. <coughs> Kardeş bunun için anlattığı doğru ama ya öyle de bir şey söylüyor. Böyle yaptılar. Bunların hepsi insanoğlu. Resimde, aynada görüyorlar kendilerini. O iddiaları, varlık iddiasını zaten bunlar. Anladın? Ne yaptılar sonra? Bu anlatımları yaşadılar. Hepsi yaşadı, yaşıyorlar da şu anda. Oturmuşlar. Herkes bir kafada. Bazıları yayılmış, bazıları işte güçte. Sohbetleri ayıklıyorlar.
Kendi kendilerine mutmain oluyorlar. Biz bunları zaten biliyoruz. Bize öğrettiler. Anladın? O yüzden çok uyanık olmak lazım. Çok dikkat etmek lazım. Yani gönül istiyor herkes sizi tanısın. Benim gönlüm hiç istemiyor biliyor musun? Bizi kimse tanımasın. Bizim gönlümüzde böyle. Bizi sultanım tanısın. Rabbim bilsin. Benim derdim bu. Ben yoksa öyle şey olsa re, resim koyarım, dergah dergah gezerim. Şöhret derdim olsa güzel kardeşim. Ama bu bana haram kılınmış. Benim için hiç önemi yok. Gelen gelir. Tutunan tutunur, tutunmayan gider. Ben ona bakmam ki. Ben çünkü üç kişiye, beş kişiye hitap etmiyoruz. Biz Allah için bir haldeyiz. Bir halde Allah Celle Celle yaratıyor. Ve bunu sesten dışarı çıkartıyor. Mürşidimin acaba kim bilir ne fikri var, ne düşüncesi var. Niye böyle ben bilmem. Sultanım bilir, o önde, ben arkada giderim. Benim işim bu. Anladın kardeşim? Sen kendi nefsini kurtar. Bence. Hani gönül istiyor. Herkes ister. Ya ben tanıdım, kurtuldum. Herkes tanısın. Yapma ya. Bak ben isteyemiyorum. Senin kadar iyi bir insan değilim. Çünkü neden? Çünkü hakikat bana öyle diyor. İstersem düşerim. Niye düşerim biliyor musun? Ben de nefsime kemalat yaparım. Yani iyi insanım bak dedi bana şeytan. Ben de bunu yerim. Geçmiş olsun Mehmet'e. Öyle bir gönül yok bende. Bak sen orada nerede etkilendin? Yukarıda ne dedim ya Rabbim yalnız benden razı ol denizse. Bak orada. Çünkü niye sizin itikatta ne var? Allah'ım herkesi cennetine al, ben kalayım dışarıda. E, tabii sizde kemalat yüksek. Bizim gibi değil ki. Biz orada latife yapıyoruz. Orada ince bir e, şey var. İşaret var. Rabbi ile kulu arasında. Sultan Saki ile Sofisi arasında bir işaret. Sen ama aklın almaz ki. Sen benden iyisin. Ben bunu zaten söylüyorum. Herkes benden iyi ya. Bütün sofiler iyi. Bak delil veriyorum. Niçin iyi? E, sofiler cennet ehli. Girmişler, bırakmıyorlar. Öyle basit. Ama ben şu anda hakikatimi işitiyorum. Kesinlikle bu hakikatteki nefsim cennet ehli değil kardeşim. Ha Allah affeder, bağışlar. Bak itikat böyledir. Allah bağışladı, Allah affetti. Tamam sorun yok, cennete. Onun için girerim yani. Sorun yok. Ama hakikatimi inkar etmem. Şu anda cennete girecek bir hakikatim yok. Farkımız burada. Sizler de işte böyle bir şey yok. İşte böyle bir şey olmadığı için sizler kendinizi cennete soktunuz. Oradan çıkmıyorsunuz. Ha, sen şimdi bırak şimdi bu herkesi ayaklarını da sen kendi götünün derdine düş. Olur mu Şahin kardeşim benim? Sen kendi peşine düş. Bak bu kadar hakikat işittin ya. E bunları kaçsan da artık unutamazsın. O zamanki imtihan tehlikelidir ha. Hakkımızda Allah muhafaza etsin. Gidenler hakkımızda e, bize buğz ediyorlar. Bizim söylemlerimize ha. Bana etseler sorun yok.
Söylemlerime. Hepsine evet diyorlardı. Ee, uzaklaştıkça evet dedikleri yalan çıkıyor işte. İmtihan çok tehlikeli. Ben görmedim bizden uzaklaşıp da efendi duranı düzgün. İstisna bir iki kişi olabilir. Düzgün görmedik. Kayda böyledir. Yani Rabbil Alemin hidayeti veriyor mu? Anlattık, hidayeti anlattık. Aydınlatıyor. Ama hidayetin içinde ne var ya Rabbi? Ben pişmanlık var. Pişmanlık var. Zamanla bu işte sizde gidiyor. Bizde gitmiyor. E düşün o zaman da hakikat işte gördü insanlar. Gördünüz, siz de gördünüz. Görmenize rağmen ne mürşidde gittiniz, ne aleme gittiniz. Ya Rabbi ben pişmanlık duygusu yavaş yavaş sizden alındı. Alındı kardeşim. Ne oldunuz peki? Niçin alındı? Ne oldu peki? Burada ne yarattı Allah? Cennetlik oldunuz. Siz cennetlik geziyorsunuz. Ben tanıştım de sofiler, cennet ehli sofiler. Ee, kolay gelsin kardeşim. Bir zandır o. Ya tutarsa, bir şey demiyorum bak, ya tutarsa benim itikadıma göre çok tehlikeli bir inanış. Bu benim itikadıma göre. Çünkü bak ben buradayım, siz dinleyensiniz. Anlatan benim, siz işitensiniz. Alan benim, aldığını zanneden sizsiniz. Aynı görüntümüz olsa da kalplerimiz çok ayrı. İşte bunlar böyle hakikattir. Bana keyif verir, sizi darlatır. Yapacak da bir şey yok kardeşim. Çünkü neden? Seçme ve seçilme hakkını kullandınız. İşittiniz, devam dediniz, devam ediyorsunuz. E böyle olacak. Ama siz kendi nefsinize basarsanız, kendi nefsinize vesvese yaparsanız o zaman bize ulaşırsınız, yakınlaşırsınız. Sultanıma da öyle yakınlaşırsınız. Ve unutmayın sizin inancınızda sultana siz aşıksınız. Ölürsünüz. Canınızı verirsiniz. Allah'a kurban olarsınız siz. Siz büyük adamsınız. Anladınız mı? İddianız çok büyük ve maşallah. Ben ne yapayım? Ben garibim ya. Vallahi ben garibim. Ne canımı Allah'ıma bana bıraksa veremem. Ne sultana veremem. Çünkü bana Allah hakikati gösteriyor işte böyle. Şimdi niye yalan söyleyeyim? Niye hava atayım sağa sola? Hakikat bu. Nefsimizi öğretiyorlar bize. İşte bu bizler için çok keyifli, kıymetli. Bana kıymetli, size değil zaten. Alan Mehmet zaten yahu. Aldığını zanneden herkes. Çalanı da biliyoruz işinizden. Tıkır tıkır çalanları da biliyoruz. İsim ismi vereyim yani. O kadar basit. Değişen bir şey yok. Kayda belli çünkü. Öyledir. Ha, iki tane arkadaşım vardı, kardeşim vardı. Çabalıyorlar, mücadele ediyorlar. Allah Celle Celle tutmalarına tut, tuttursun inşallah onları. Onlar inşallah levamiye ulaşırlar. Bu kadar basit. yirmi yıldır peşimizde dolaşan gelememişse daha o gelemez. Bunu ben biliyorum, onlar da biliyor. Biliyorlar. Gidemiyorlar. Neden? Muhakkak çalması lazım.
Çalmazsa şeytan abisi, yani ama onda şeytan yok, onda ilahi olduğu için bizde şeytan var. Şeytan abisi kızar ona, kızar ona, korkutur onu, korkutur onu, çıldırtır onu. Yoksa çoktan arkasına bakmadan giden gene. Ama işte Allah'ın da bir muradı var işte. Biz de seyrediyoruz. Ne eylerse Mevlam güzel eyler. İsterse beni ateşe sokar, gene güzel eder. Çünkü niye? Hakikati bana ulaştırmış. Vebale girmişim. Bu saatten sonra e, kıvırtırsam, satarsam tabii ki benim cehenneme gitmem gerekiyor. Nefisim hiçbir zamanda bundan razı olmayacak. Çünkü hesap gününde utanmaz nefis Yüce Allah'a yalan söyleyecek. Bunları biz işittik. Yüce Allah'a yalan söyleyecek. O kadar şahitler var yaptıkları hakkında onu inkar edecek ya. Allah beni o rezalete düşürmesin. Benim derdim büyük. Müflis olmayayım. Yüzsüz olmayayım. Yalancı olmayayım. Bu dünyada düzelirsem ancak o zaman son nefesimde inşallah Rabbimin bana ihsanı muhakkak ulaşacak. Bu dünyada. Öyle hayal alemi yok bizde. İşte nasihatimiz budur Şahin Efendi ve diğerleri.